Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün hayat bilgisi dersimizde öğrenmiş olduğumuz konularla ilgili ara değerlendirme testi çözeceğiz. Hangi konularla ilgili sorular çözeceğiz derseniz arkadaşlar, yönetim birimleri, ülkemizin yönetim şekli, tarihi ve doğal güzelliklerimiz, ülkemin gelişmesindeki sorumluluklarım ve ortak kullanım alanlarımız adlı konularla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Hemen dilerseniz vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Birinci soru. Yukarıdaki yerleşim alanı ve yönetici eşleştirmesi hangisinde doğru verilmiştir? Evet arkadaşlar. Yerel yönetim birimleri nelerdi? İl, ilçe, köy ya da mahalle. Yöneticileri de arkadaşlar vali, muhtar, kaymakam idi. Bir de belediye başkanı vardı arkadaşlar. Belediye hizmetlerini yürütüyordu. İl kimler tarafından yönetiliyordu arkadaşlar? Valiler tarafından. Şu şekilde eşleştirelim. İl, vali, ilçeyi yöneten yönetici kaymakam, köyde muhtarlar tarafından yönetiliyordu. Bu oluşan şekil hangi seçenekte var arkadaşlar? A seçeneğinde var. Cevap A seçeneği olacak. 2. Yukarıdaki ifadeyi en iyi tamamlayan sözcük grubu hangisidir? Okullar, meydanlar, toplu taşıma araçları, parklar bizim neyimizdir arkadaşlar? Bunların hepsini sayınca hepsi bizim ortak kullanım alanlarımızdır arkadaşlar. Parklar bizim toplanma alanlarımızdır. Olmaz. Oyun alanlarımızdır. Olmaz. Ortak kullanım alanlarımızdır. Evet. Sözü edilen bu bütün yerler arkadaşlar ortak kullanım alanlarımızdır. Üçüncü soru. Nikah kıyma görevi hangi yönetim biriminin görevidir? Evet, nikah kıyma görevi arkadaşlar belediye yönetim biriminin görevidir arkadaşlar. Hatta televizyonlarda duyarsınız, görürsünüz ya da kendiniz şahit olmuşsunuzdur nikah törenlerinde. Belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak diye nikah memuru sözlerine başlar. Evet, buradan da anlaşılacağı gibi arkadaşlar nikah kıyma görevi belediyenin görevleri arasındadır. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet yönetiminin getirdiği hak ve özgürlüklerle ilgili değildir? A. 18 yaşını dolduran herkes seçme ve seçilme hakkına sahip olur. Evet, bu Cumhuriyet yönetiminin getirdiği hak ve özgürlüklerden.
B. Herkes istediği şekilde davranma hakkına sahiptir. Arkadaşlar bu çok yanlış bir ifade. Herkes istediği şekilde davranırsa toplumda hiç huzur, dayanışma, yardımlaşma kalmaz arkadaşlar. Herkes birbiriyle kavgalı olur. Herkes birbirinin hakkına girmiş olur arkadaşlar. Bu da toplumda düzeni, huzuru kaçırır arkadaşlar. Bu bilgi yanlış. Herkes istediği şekilde davranamaz. C. Karışıklığı önlemek için herkese bir soyadı alma hakkı tanınmıştır. Bu da yine soyadı kanunundan söz ediyor arkadaşlar. Cumhuriyet yönetiminin getirdiği hak ve özgürlüklerden hangisi bununla ilgili değil arkadaşlar? Tamam, Cumhuriyet pek çok hak ve özgürlük getirdi. Ama istediği şekilde davranma bir başkasının hakkına geçtiği anda oradan noktalanır arkadaşlar. Birisinin hakkı nereye kadardır? Bir başkasına zarar verene kadardır. Bir başkasına zarar vermeye başladığın anda orada hakkın kalmaz arkadaşlar. Hakkın bitmiş demektir. Evet. Hak ve özgürlükten anlayacağımız başkalarına zarar verme olmamalı arkadaşlar. Dolayısıyla hangisi hak ve özgürlüklerle ilgili değil? B seçeneği herkes istediği şekilde davranma hakkına sahiptir değil arkadaşlar. 5. Atatürk'ün bu sözü hangi liderlik özelliğiyle ilgilidir? Yurtta barış, dünyada barış. Evet, Atatürk'ün barışçılık özelliğiyle ilgilidir arkadaşlar. Atatürk mecbur kalmadıkça savaş yapmayı hiçbir zaman ne yapmaz arkadaşlar? Tasvip etmez, düşünmez, uygun görmez. O yüzden yurtta barış, dünyada barış sözünü söylemiştir arkadaşlar. Cevap A seçeneği olacak. Savaşçı değil, güvenilir değil. 6. Aşağıdakilerden hangisi muhtarın görevlerinden biridir? Yol yapmak, bu belediye başkanının görevidir arkadaşlar. B. Okul açmak, bu da valiliklerde ya da kaymakamlıklarda hükümetin temsilcisi olduğu için vali ve kaymakamlar, bu da devletin görevlerindendir. Yani vali ve illerde, valinin ilçelerde kaymakamın görevidir okul açmak. Bu da muhtarın görevlerinden değildir. C. Kanunları duyurmak. Evet arkadaşlar, kanunları duyurmak muhtarın görevidir. Yapılan, devlet tarafından yapılan değişiklikleri ya da duyuruları yönettiği mahalle ya da köydeki insanlara duyurmak muhtarın görevidir arkadaşlar. Bize hangisi muhtarın görevlerindendir diyor. Cevap C seçeneği olacak. Kanunları duyurmak.
7. Aşağıdaki görsellerin hangisi tarihi özellik taşımamaktadır? A seçeneğindeki resim arkadaşlar doğal güzellikle ilgili tarihi özellik taşımamaktadır. Cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. B seçeneğinde verilen arkadaşlar İstanbul Kız Kulesi, bu tarihi bir özellik taşımaktadır arkadaşlar. Yüzyıllar boyu ayakta durmaktadır. C seçeneği de arkadaşlar ilk meclis binamız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk binası arkadaşlar. Bu özelliğiyle bu da tarihi bir özellik taşımaktadır. A seçeneği ise tarihi değil doğal bir güzelliktir. Tarihi özellik taşımamaktadır. Cevap A seçeneği olacak. 8. Yukarıdaki paragrafta sırasıyla hangi turizm çeşitleri anlatılmaktadır? Sudeler bu yaz Antalya'da bir hafta kaldıktan sonra, bakın Antalya'da kalmışlar. Antalya'da bir hafta kaldıktan sonra Urfa'nın tarihi yerlerini gezdiler. Evet, Urfa'nın tarihi yerlerini gezdiler. Tatillerinin son gününde Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli Türbesi'ni ziyaret edip Ankara'ya döndüler. Evet, Hacı Bektaş Veli de arkadaşlar bir din büyüğümüzdür. Din büyüğüdür arkadaşlar. O yüzden dini açıdan insanların ziyaret ettikleri bir yerdir arkadaşlar. Hacı Bektaş Veli'nin türbesi neredeymiş? Nevşehir'de. Yukarıdaki paragrafta sırasıyla hangi turizm çeşitleri anlatılmaktadır? Evet, Antalya deniz kenarında kumsalıyla, deniziyle, güneşiyle ünlü bir tatil merkezi. Antalya'ya gidiyorlarsa deniz turizmi yapmışlardır. Sonra Urfa'ya gittilerse bakın tarihi yerleri gezdilerse tarih turizmi yapmışlardır. Daha sonra Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli'nin türbesini ziyaret ettilerse arkadaşlar bu da dini bir ziyaret. Bu da inanç turizmi ile ilgilidir. Sözü edilen turizm çeşitleri A seçeneğinde verildiği gibi deniz, tarih ve inanç turizm çeşitleri anlatılmaktadır. Cevap A seçeneği olacak. B'de tarih, kültür, deniz demiş arkadaşlar. Antalya, burada Antalya'da yazın kalıyorlarsa arkadaşlar bu deniz turizmidir. Ve en son bakın Hacı Bektaş Veli'nin türbesi deniz turizmi değildir arkadaşlar. O nedenle B seçeneği olamaz. C seçeneği de arkadaşlar bakın Urfa'da tarihi yerleri geziyorlar. Tarihi yerlerde gezinti yapmak deniz turizmi ile ilgili değildir. Bu da olamaz arkadaşlar. O yüzden cevap A seçeneği.
9. Okullar, parklar, nokta nokta, stadyumlar gibi ortak alanlarımızı korumalıyız. Yukarıdaki ifadenin noktalı yerlerine hangisi yazılamaz? Evet, sözü edilen yerler arkadaşlar ortak kullanım alanlarımız. Yazılamaz diyor. Yazılabilecek olan ifade ortak kullanım alanlarımızdan olacak. Yazılamayacak olan ise ortak kullanım alanları olmayan olacak. A. Otobüs durakları yazılabilir. Ortak kullanım alanlarıdır. B. Spor salonları yazılabilir. Ortak kullanım alanlarıdır. C. Oyuncak mağazaları. Oyuncak mağazaları arkadaşlar hepimizin ortak kullanım alanları değil, bir şahsa ait olan dükkandır arkadaşlar. Ortak kullanım alanı değildir. Ne yapacağız arkadaşlar? Burayı noktalı yere yazılamaz. Cevap C seçeneği olacak. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi ortak kullanım alanlarında kullanılan araçlardan biri değildir? Ortak kullanım alanlarından birisi parklardır, salıncaklar. Ortak kullanım alanlarında kullanılan araçlardandır. Ortak kullanım alanlarından birisi duraklardır. Duraklardaki o korunma yerleri, banklar, durakların ortak kullanım alanlarındaki araçlardandır. Ama bisiklet ortak kullanım alanı değildir arkadaşlar. Kişisel eşyadır. Cevap B seçeneği olacak. 11. Yukarıda verilen sözcükler hangisi ile ilgilidir? Hangi sözcükler verilmiş? Sandık, oy, seçim, sayım, seçmen. Bunların hepsi arkadaşlar seçimle ilgili. Seçme ve seçilme faaliyetleri ile ilgili. Cevap A. Bayram etkinlikleri demiş. Hayır. B. Seçme ve seçilme faaliyetleri. Evet. C. Belediye çalışmaları. Bu da hayır arkadaşlar. Cevap ne olacak? B seçeneği seçme ve seçilme faaliyetleri olacak. 12. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi seçimle iş başına gelir? Arkadaşlar vali devlet tarafından görevlendirilir, atanır. Kaymakam ilçelerde yine devlet tarafından görevlendirilir. Bu da atanır. C seçeneği mahalle muhtarı. Evet arkadaşlar, seçimle iş başına gelir. Bize seçimle iş başına geleni soruyor. Mahalle muhtarı. Mahalle muhtarı gibi arkadaşlar belediye başkanları da yerel yönetim birimlerinden, yerel yöneticilerden belediye başkanları da seçimle iş başına gelirdi arkadaşlar. Vali ve kaymakamlar ise seçimle değil atanarak göreve gelirlerdi. Bu yönüyle cevabımız C seçeneği olacak. Böylelikle ara değerlendirme testimizin sonuna gelmiş olduk. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.